Okumadım ama biliyorum. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Bugün bir amaç uğruna bir araya gelmiş bir kardeşliğin dağıldığı o anla başlıyoruz. Hani herkesin bildiği o an. Yüzük taşıyıcısı tek başına imkansız bir göreve doğru yola çıkarken kardeşliğin geri kalanı darmadağın olmuş durumda. Bu analizimizde o dağılmış parçaların nereye gittiğine, kaosun ortasında hangi zorlu yolları seçtiklerine ve umudun en beklenmedik yerlerde nasıl yeniden filizlendiğine bakacağız.
Aslında bu dağılma anı tek bir hikayenin bitip üç farklı hikayenin başladığı yer ve bu üç hikayede birbirinden tamamen farklı tonlarda ilerliyor.
Kesinlikle.
Bir yanda kaçırılan dostlarını kurtarmak için, yani umudun en ufak kırıntılarına tutunarak amansız bir takibe başlayan üç avcı var. Bir insan, bir elf, bir cüce. Diğer yanda esaretten kaçıp kendilerini Orta Dünya'nın en kadim, en gizemli ormanında bulan iki küçük hobbit ve son olarak görevin tam kalbinde Mordor'un gölgelerine doğru ilerleyen, her adımda ağırlaşan bir yükle sınanan yüzük taşıyıcısı ve onun sadık yoldaşı. Bu üç yolun da aslında aynı savaşa nasıl hizmet ettiğini görmek gerçekten büyüleyici.
Her şey Boromir'in o trajik ölümüyle başlıyor. Onu bulduklarında ork oklarıyla delik deşik olmuş, kılıcı kırılmış ama son nefesine kadar savaşmış. Aragorn için bu an bir yas anından çok daha fazlası.
Hmm.
Omuzlarına birden de liderlik yükü biniyor ve imkansız bir karar vermek zorunda kalıyor. Yüzük taşıyıcısının kendi yoluna gitmesine izin mi vermeli yoksa esir düşen hobbitlerin peşinden mi gitmeli? Ve o hobbitleri seçiyor. Bu stratejik olarak bakıldığında neredeyse mantıksız bir karar. Neden sence?
Kesinlikle mantıksız. Çünkü görevin başarısı tamamen yüzüğün yok edilmesine bağlı. Yani mantık diyor ki Frodo'yu korumak için her şeyi feda et. Ama Aragorn'un seçimi onun nasıl bir lider olacağının, nasıl bir kral olacağının ilk ve en önemli işareti. O, büyük stratejiler yerine yoldaşlığı, soyuk bir görev yerine somut dostluğu seçiyor.
Evet.
Kendi görevini nasıl gördüğünü şu sözlerinden anlıyoruz. Bizimki bu zamanın büyük işleri yanında küçük bir mesele.
Bu inanılmaz bir alçak gönüllülük.
Çok doğru. Yüzüğün kaderini Frodo'nun iradesine emanet ediyor ama yoldaşlarına en zayıf olanları ölüme terk edemiyor. Bu aslında Gandalf'ın başından beri savunduğu felsefenin bir yansıması.
Ve o kararla birlikte Orta Dünya'nın en nefes kesici takiplerinden biri başlıyor. Rohan bozkırlarında durdurak bilmeyen bir koşu.
Yani o sahneleri okurken insanın ciğerleri yanıyor resmen.
Aynen öyle.
Legolas'ın elf gözleri kilometrelerce ötedeki en ufak bir detayı seçiyor. Gimli'nin cüce inadı yorgunluğa meydan okuyor ve Aragorn'un iz sürme yeteneği neredeyse sihir gibi. O kadar yorulmaz bir şekilde ilerliyor ki Rohirrim komutanı Eomer ona Kanat Ayak adını takıyor. Bu sadece bir lakap değil, onun insanüstü iradesinin bir kanıtı.
Ve Eomer'le karşılaştıkları o an hikayenin gidişatını tamamen değiştiriyor. Bu sadece yolda karşılaşılan bir devriye birliği değil.
Değil, evet.
O sahnede Rohan'ın ne kadar büyük bir siyasi krizin içinde olduğunu anlıyoruz. Eomer, kralının emirlerine karşı gelerek orkları avladığı için sürgünle yargılanıyor. Kral Theoden'in Saruman'ın ajanı Grima Solucandil'in zehirli fısıltılarıyla nasıl manipüle edildiğini, iradesinin nasıl kırıldığını öğreniyoruz. Krallık içeriden çürüyor.
Yani onlar sadece Hobbit ararken birdenbire kendilerini bir iç savaşın ortasında buluyorlar.
Aynen öyle. Farkında olmadan bir krallığın kader anına müdahil oluyorlar.
Takip onları Fangorn Ormanı'nın kıyısına getirdiğinde ise her şey daha da tuhaflaşıyor. Önce orkların yakıldığı o tepeyi buluyorlar ve en kötüsünü düşünüyorlar.
Umutları tükeniyor.
Hobbitlerin de onlarla birlikte yandığını sanıyorlar. Tam o umutsuzluk anında ormanın içinden çıkan yaşlı pelerini bir figürle karşılaşıyorlar. İlk tepkileri korku oluyor. Çünkü onun Saruman olduğunu düşünüyorlar.
Tabii ki.
Bembeyaz giysiler içinde karşılarında duruyor.
Bu an tam bir dönüm noktası. Çünkü geri dönen sadece eski Gandalf değil, bu bir diriliş, bir reenkarnasyon resmen.
Evet.
Balrog'la olan savaşından sonra en derin zindandan en yüksek zirveye uzanan bir yolculuk yaptığını anlatıyor. Artık o gri Gandalf değil, yerine gelen ak Gandalf, Saruman'ın ihanetiyle boşalan makamı doldurmak için çok daha büyük bir güçle geri gönderilmiş.
Yani daha kararlı, daha odaklı.
Çok daha odaklı, daha bilge, daha kararlı ve misyonu çok daha net. Karanlığa karşı savaşan dağınık güçleri bir araya getirmek. Artık kişisel dostluklar ya da küçük maceralar peşinde değil, savaşın stratejisini yöneten bir komutan gibi.
Bu karşılaşmayla birlikte Aragorn, Legolas ve Gimli'nin görevi de anında değişiyor. Artık amaç sadece kayıp hobbitleri bulmak olmaktan çıkıyor. Gandalf'ın liderliğinde çok daha büyük bir resmin parçası haline geliyorlar.
Kesinlikle.
Rohan'ı kurtarmak. Edoras'a gidiyorlar ve o unutulmaz sahnede Kral Theoden'i Grima'nın zehirli fısıltılarından ve üzerindeki o ağır umutsuzluk lanetinden arındırıyorlar.
Theoden'in o dönüşümü inanılmaz gerçekten. Sandalyesinde büzülmüş yaşlı bitkin bir adamken Gandalf'ın gücüyle birdenbire ayağa kalkıyor, zırhını istiyor, kılıcını eline alıyor ve yıllardır kaybettiği krallık ateşini yeniden buluyor.
Resmen hayata dönüyor.
Aynen. Tolkien'in burada gösterdiği şey çok güçlü. Grima'nın büyüsü aslında kelimelerin büyüsü.
Umutsuzluk, yılgınlık ve pişmanlık fısıltılarıyla bir adamın nasıl bitirebileceğini görüyoruz. Gandalf'ın yaptığı ise o karanlık kelimeleri ışıkla dağıtmak.
Çok güzel bir özet.
Bu en derin karanlığın ortasında bile iradenin ve umudun nasıl bir yenilenme getirebileceğinin en güçlü sembollerinden biri.
Büyük kahramanlar krallıkları kurtarmaya çalışırken, diğer yanda o kaçırılan hobbitler Merry ve Pippin çok daha farklı bir mücadele veriyor. Orkların elinde esirler ve durumları gerçekten umutsuz görünüyor.
Hem de nasıl.
Ama burada Pippin'in yaptığı bir gözlem var ki çok zekice. Onları kaçıran orkların tek bir grup olmadığını fark ediyor. Saruman'ın disiplinli Uruk-hayları, Mordor'dan gelen Grishnákh gibi daha sinsi orklar ve kuzeyden gelen dağ orkları falan.
Evet, evet. O gruplar arası çatışma çok önemli.
Bu üç grup sürekli birbiriyle didişiyor, birbirlerine güvenmiyorlar.
Hobbitlerin en büyük gücü her zaman bu olmuştur. Küçümsenmeleri ama asla pes etmemeleri. Fiziksel olarak zayıf olabilirler ama zekaları ve gözlem yetenekleri onları her zaman hayatta tutuyor.
Doğru.
Pippin o kargaşanın ortasında inanılmaz derecede zekice bir hamle yapıyor. Hani Lorien'de hediye edilen elf broşunu kimse fark etmeden yere bırakıyor.
Evet, o çok kritik bir an.
Küçücük bir eylem gibi görünebilir ama aslında devasa bir umut eylemi. Arkadan gelebilecek dostlar için somut bir iz bırakıyor. En çaresiz anlarda bile ne kadar kıvrak, zekalı ve cesur olabildiklerini gösteren muhteşem bir detay.
Rohirrim'in saldırısı sırasında oluşan kargaşadan faydalanıp kaçmayı başarıyorlar ve kendilerini Fangorn Ormanı'nda buluyorlar. Ama burası bildikleri hiçbir ormana benzemiyor. Tekinsiz, kadim, sanki her ağacın bir bilinci varmış gibi.
Hı hı, yaşayan bir orman.
Ve işte burada Orta Dünya'nın en şaşırtıcı ve en kadim karakterlerinden biriyle karşılaşıyorlar. Ağaç Sakal. O sadece konuşan bir ağaç değil, Entlerin en yaşlısı, ormanın çobanı.
Ağaç sakalın tasviri gerçekten çok etkileyici. Tolkien onu insanımsı, neredeyse troll gibi, gözlerinin ardında devasa bir kuyu varmış gibi bir his diye betimliyor.
Vay canına.
Entler dünyanın unutulmuş, yavaş ve sabırlı güçleri. Onlar için zaman bizim gibi akmıyor. Binlerce yıldır dünyadan elini eteğini çekmişler. Onların yeniden uyanması için dışarıdan bir kıvılcım gerekiyor. Dünyanın acelesi onların o kadim sabrıyla pek uyuşmuyor.
İşte o kıvılcım da Merry ve Pippin oluyor. Onların anlattığı haber demeti, yani Gandalf'ın öldüğü haberi, Saruman'ın ihaneti, orkların orman kıyısındaki ağaçları acımasızca kesmesi.
Özellikle o ağaçların kesilmesi.
Evet, bu ağaç sakalın ve diğer entlerin asırlık uykusundan uyanmasına neden oluyor. Özellikle Saruman'ın ihaneti, yani metal ve çarklarla yaşayan birinin ormana saldırması bardağı taşıran son damla oluyor.
Entlerin hikayesinde çok derin bir hüzün de var.
Ağaç Sakal onlara Ent hanımlarını nasıl kaybettiklerini anlatıyor. Bir zamanlar bahçeleri seven, düzeni ve barışı arayan Ent hanımları onlardan ayrılmış ve bir daha hiç geri dönmemişler.
Bu çok hüzünlü bir hikaye.
Öyle. Bu, Entlerin neden bu kadar içe kapandıklarını ve dünyadan neden bu kadar koptuklarını açıklıyor. Ağaç Sakal'ın söylediği o hüzünlü şarkı, bu kayıp ve özlemin bir yansıması. Onların öfkesinin altında bile bu kadim yara var.
Ve sonunda o tarihi an geliyor, Ent Meclisi toplanıyor, günlerce süren, bizim için dayanılmaz derecede yavaş tartışmaların ardından karar veriliyor. Yüzyıllardır süren o derin sessizlik bir savaş narasıyla bozuluyor.
Evet, son yürüyüş.
Entlerin son yürüyüşü başlıyor. Isengard'a, yani Saruman'ın kalesine doğru yola çıkıyorlar ve yürürken söyledikleri şarkı her şeyi özetliyor. Kıyametle geliyoruz Isengard'a, kıyametle geliyoruz.
Bu, en küçük varlıkların en kadim güçleri nasıl harekete geçirebileceğinin muhteşem bir örneği. Saruman, gücünü demirden, ateşten, endüstriyel yıkımdan alırken hesaba katmadığı bir güçle yüzleşmek zorunda kalıyor. Doğanın, ormanın ta kendisiyle.
Tam olarak.
Hobbitlerin getirdiği haber binlerce yıllık bir sabrı durdurulamaz bir öfkeye dönüştürüyor. Tolkien burada aslında resmen doğanın sanayiye isyanını anlatıyor.
Ve tüm bunlar olurken şimdi görevin merkezine Frodo ve Sam'e geliyoruz. Emyn Muil'in o sarp, labirent gibi kayalıklarında tek başlarına yollarını bulmaya çalışıyorlar. Burada Sam'ın pratik zekası ve sarsılmaz sadakati bir kez daha hayat kurtarıyor.
O elf ipi.
Evet, Lorien'de hediye edilen o elf ipi normalde inilmesi imkansız bir uçurumdan inmelerini sağlıyor. Sam olmasa Frodo'nun o kayalıklardan kurtulması mümkün değil.
Ve tam orada onları aylardır bir hayalet gibi takip eden Gollum'la yüzleşiyorlar. Gollum'un içindeki o sürekli savaşı çok net görüyoruz. Yüzüğe hizmet eden hırslı ve kötücül Gollum kişiliğiyle bir zamanlar nehir kenarında yaşayan masum bir hobbit olan Smeagol kişiliği arasında.
O iç çatışma çok iyi yansıtılmış.
Kesinlikle Frodo'nun, Gandalf'ın ona acımak, kaderin gidişatını değiştirebilir sözünü hatırlayarak Gollum'a merhamet göstermesi, tüm hikayenin en önemli ahlaki dönemeçlerinden biri. Onu öldürmek yerine ona bir şans vermeyi, hatta ona güvenmeyi seçiyor. Bu inanılmaz riskli ama bir o kadar da bilgece bir hareket.
Gollum'un rehberliğiyle yolculukları çok daha kasvetli, çok daha ürkütücü bir hal oluyor.
Ölü bataklıklarda suyun altında parlayan ölü yüzler, sanki geçmiş savaşların hayaletleri gibi onlara bakıyor.
Ürpertici sahneler onlar.
Gökyüzünde kanatlı Nazgullerin o dehşet verici çığlıkları yankılanıyor. Mordor'a yaklaştıkça artan umutsuzluk havası her yere siniyor.
Ve tabii ki yüzüğün Frodo üzerindeki etkisi her geçen an daha da artıyor. Yük sadece boynundaki fiziksel bir ağırlık değil, ruhunu da tüketiyor, onu paranoyaklaştırıyor.
Kesinlikle.
İşte Sam'in rolü burada kritik bir hal alıyor. O artık sadece bir yoldaş değil, Frodo'nun içindeki iyiliği, Shire'a dair anıları ve insanlığını korumaya çalışan bir kalkan gibi.
Çok güzel bir benzetme.
Hani Frodo uyurken yüzünde gördüğü o hafif ışık var ya, Sam'in neyi korumak için bu kadar çabaladığının en güzel simgesi. Frodo'nun kendisinin bile unuttuğu o masumiyeti korumaya çalışıyor.
Tam bu umutsuzluğun ortasında bir başka kader anı daha yaşanıyor. Isilion'da Boromir'in kardeşi Faramir ve kolcularıyla karşılaşıyorlar. İlk başta bu çok büyük bir tehlike gibi görünüyor.
Evet, acaba bu da mı Boromir gibi olacak diye düşünüyorsun?
Aynen. Çünkü Faramir, ağabeyinin yüzüğü ne kadar arzuladığını biliyor ve şimdi o yüzük tam karşısında duruyor. Ama Faramir, ağabeyinin tam tersi çıkıyor ve yüzüğün cazibesine karşı koyuyor. O meşhur ve güçlü sözü söylüyor. Onu yol kenarında bulsam bile almazdım.
Faramir'in bu duruşu çok ama çok önemli çünkü o ana kadar yüzüğün gücünün neredeyse mutlak olduğunu düşünmeye başlamıştık. Ama Faramir, irade, bilgelik ve karakter gücüyle ona karşı konulabileceğini gösteriyor.
Evet, bir umut ışığı oluyor.
Tam olarak. O, Gondor'un yozlaşmamış asil ruhunu temsil ediyor. Boromir, gücü, yüzüğü bir silah olarak kullanmayı savunuyordu. Faramir ise gerçek gücün o silahı kullanmamakta yattığını anlıyor. Frodo'ya sadece yiyecek ve sığınak değil, aynı zamanda çok daha önemli bir şey veriyor: umut.
İnsanlığın tamamen karanlığa teslim olmadığının canlı bir kanıtı oluyor.
Aynen öyle.
Fakat yolculuğun en korkunç etabı daha yeni başlıyor. Faramir'den ayrıldıktan sonra Cirith Ungol'un o bitmek bilmeyen merdivenlerini tırmanıyorlar, Gollum onları bir tünele sokuyor ve burada Şilob'la, yani o devasa ve kadim örümcekle karşılaşıyorlar.
Of, o tünel.
O tüneldeki boğucu karanlık, yapışkan ağlar, mutlak sessizlik ve sonunda Şilob'un ortaya çıkış anı saf dehşetin tanımı gibi.
İşte bu noktada Sam'in nihai dönüşümüne tanık oluyoruz. Frodo, Şilob tarafından zehirlenip bir paçavra gibi yere yığıldığında, Sam basit bir bahçıvandan destansı bir kahramana evriliyor.
O ana kadar hep koruyucuydu, şimdi ise savaşçı oluyor.
Evet, o ana kadar hep efendisinin arkasındaydı, onu korumaya çalışıyordu. Ama şimdi Öne çıkmak zorunda. Efendisinin kılıcı Sting'i ve Galadriel'in şişesindeki o yıldız ışığını alıp o devasa korkunç yaratığa tek başına meydan okuyor. Bu sevginin ve sadakatin kadim kötülüğe karşı nasıl direnebildiğinin en saf hali.
Ve hikayeyi nefes kesen, yani yürek burkan bir yerde bırakıyoruz. Sam, Shelob'u yaralayıp kaçırmayı başarıyor ama Frodo'nun öldüğünü sanıyor.
O anki yıkımı
Hayatının en zor kararını veriyor, görevi tamamlamak için yüzüğü ve kılıcı alıp kalbi paramparça bir halde tek başına yola devam etmeye karar veriyor. Ama tam o sırada orkların konuşmalarına kulak misafiri oluyor ve acı gerçeği öğreniyor. Frodo ölmemiş.
sadece zehirlenmiş.
Sadece zehirlenmiş ve şimdi orkların elinde Cirith Ungol Kulesi'nde bir esir.
Böylece üç yol da kendi kritik dönüm noktasına ulaşıyor. Bir yanda bir kral yeniden doğmuş, bir ordu Miğfer dibinde imkansız bir zafere ulaşmış ve şimdi Isengard'a doğru yola çıkıyor.
Hı hı.
Diğer yanda kadim bir orman uyanmış, bir hainin kalesini sular altında bırakarak intikamını almış ve en karanlık yolda yüzük taşıyıcısı düşman kulesinde çaresiz bir esir, sadık dostuysa onu kurtarmak için imkansız bir göreve atılmak üzere. Üç hikayede bir uçurumun kenarında bitiyor resmen.
Bu üç farklı hikaye, karanlığa karşı verilen mücadelenin farklı yüzlerini gösteriyor aslında. Biri ordularla, krallarla, stratejiyle verilen bir savaş.
Büyük ölçekli savaş.
Diğeri, doğanın unutulmuş gücünün uyanışı. Üçüncüsü ise en küçük ve en savunmasız olanların sadakati, merhameti ve sarsılmaz iradesiyle ilerleyen bir yol. Hepsi aynı hedefe hizmet ediyor ama yöntemleri birbirinden tamamen farklı.
Sana son bir düşünce bırakalım o zaman. Bu yollardan hangisi sonunda en güçlüsü olduğunu kanıtlayacak? Orduların kılıçları ve mızrakları mı? Doğanın kökleri ve kayaları mı? Yoksa bir bahçıvanın sarsılmaz sadakati ve efendisine duyduğu sevgi mi? Orta dünyanın kaderini belirleyecek olan gerçek güç hangisi?